Evet, kaydı başlattım. Yerimden kımıldamadım bile. Kaydı durdurdum, yeniden başlattım. Bir yudum çay alalım. Şöyle bir ekrana geleyim, seninle bir fotoğraf çekilelim. Evet, neredeyiz arkadaşlar? İnsan haklarında protokoldeyiz. Evet, bunu Instagram'dan arkadaşlar etiketleyip paylaşırsan ben de seni paylaşacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar neler gördük neler, neler gördük neler. Bu sınav nasıl kazanılacak, böyle adım adım kaldırım taşlarını tek tek yerine oturtturuyoruz. İnşallah buradan gelecek soruları da kaçırmayacağız. Bundan sonra anlatacağım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile Avrupa Konseyi başlığı bitmiş olacak. Öyle bir iki videoda değil. Adam akıllı tam anlamıyla bitirdik, tamam mı? İçin rahat olsun. Şimdi haydi gel 11 nolu protokole bakalım. Şimdi arkadaşlar 11 nolu protokolde ne düzenliyor? Aman atlamayalım. Öncesinde 7'yi gördük. Şimdi 11'i gördük. Hocam aradakiler yürürlükten kaldırılmış. Tamam. 11 nolu protokol. Arkadaşlar 11 nolu protokolün temel amacı şunu yaptı. Avrupa Konseyi'nin denetim organlarında değişiklik yaparak, soru gelirse de böyle gelecektir. Geçmiş yıllarda da buradan bir soru vardır arkadaşlar. Denetim organlarında bir değişiklik yaparak ne yaptı? İnsan Hakları Komisyonu'nu kaldırdı. Eski Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni de kaldırdı. Yeni bugünkü düzendeki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni tek çatı altında birleştirdi. Tamam. Tekrar söylüyorum. Tek çatı altında birleştirdi. Hatta biraz öne gideceğim. Biraz öne gideyim. İlk maddeye gitmek istiyorum. Tek çatı altında birleştirdi ve dedi ki bu sözleşme ve protokoller gereği, yüksek sözleşmeci taraflara yüklenilen taahhütlere uyulmasını sağlamak için bundan böyle mahkeme olarak anılacak olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kurulmuştur ve mahkeme devamlı görev yapar dedi. Yani tüm denetim sistemini Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin dayanağı olan Avrupa Konseyi'nin denetim sistemini tamamen tek çatı altında birleştiren neresidir arkadaşlar? 11 nolu protokoldür. Aman ha aman unutma. Şöyle düşün, şöyle düşün. 11 nolu protokol, dikkat, 1-1. Kodluyoruz. 1-1. Dedi ki bak bu 1, bu 1, hepsi bir evin çatısı. Tamam, yukarıya bir çatı çiziyoruz. Bak dikkat. Şöyle. Hocam ne yapıyorsun? 1 1. Buraya hop bir çatı yaptık. Hepsini tek çatı altında birleştirdik. Güzel de yaptım ha.
Tamam. Hepsini tek çatı altında birleştirdik. Ne dedik arkadaşlar? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'dir. Tam zamanlı olarak görev yapar. Bu ne ya? Bir yerde Avrupa İnsan Hakları Komisyonu, bir yerde eski Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin denetimlerinde birbirlerine giren sistem. Öyle bir şey yok değil. Tek çatı altında birleştirdik tam denetim sistemini. Tamam. Peki birin birden farkı yok. Tek çatı altında birleştirelim. Peki çatıyı yaptık. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? 12 nolu protokole. Arkadaşlar 12 nolu protokoldeki temel düzenlenen hak şudur. Ayrımcılığın genel olarak yasaklanması. Burada ne diyor kanun koyucu? Hukuken temin edilmiş olan tüm haklardan yararlanma, cinsiyet, ırk, renk, dil, din, siyasi veya da diğer kanaatler, ulusal veya da sosyal köken, ulusal bir azınlığa mensup olma, servet, doğum veya da herhangi bir diğer statü bakımından hiçbir ayrımcılık yapılamaz. Kardeşim diyor, bunlardan dolayı hiçbir gerekçe, hiçbir kamu makamı tarafından ayrımcılığa maruz bırakılamaz. Yani diyor ki 1 ile 2, yani 12 nolu protokollerin rakamları 1 ile 2. 1'in 2'den bir farkı yoktur. 2'nin 1'den bir farkı yoktur. Kesinlikle ayrımcılık yapmıyoruz. Ayrımcılığı genel olarak yasaklıyoruz. 1'in 2'den, 2'den 1'in hiçbir ayrımı yoktur. Biri 2'dir, biri 1'dir ama her biri ayrı bir rakamdır. O rakamlar nerede yer alırsa oraya değer katar. O 2'yi başa alırsan 21 olur. O 1'i başa alırsan 12 olur. Bunların birbirinden ayrımı yapamayız. Her birinin ayrı rakamdır, ayrı bireydir, ayrı insandır. Dil, din, ırk, mezhep, doğum, servet vesaire gibi herhangi bir ayrıma tabi tutma diyor 12 nolu protokol. Adını da zaten 12 olmasının sebebi de bu. Bu kodlamayı yapacağımdan dolayı. Tamam. 12 nolu protokol ayrımcılığı yasaklıyor. Arkadaşlar neden bunun üstünde durdum? 12 nolu protokolde düzenlenen tek hak özgürlük budur arkadaşlar. Ayrımcılığın genel olarak yasaklanmasını düzenliyor. Sınavda şöyle dese 12 nolu protokolde düzenlenen hak aşağıdakilerden hangisidir derse diyeceğin şey şu. Şöyle böyle bir yazsam böyle, tamam mı? Oh geldi soru. 1 ile 2'nin birbirinden ayrımı yoktur. Ayrımcılığa karşı izleyeceksin. İneceksin şıklara, ayrımcılığın genel olarak yasaklanmasını arayıp işaretleyip geçeceksin. 1, 1, 1'i birliği gördüğünde hop diyeceksin, bir çatı yapıyorum. Denetim sistemini tek çatı altında toplayan protokoldür diyeceksin. Bitti. 6 nolu protokol, 6 nolu protokol şöyle 6'yı arkadaşlar. Şöyle idam hop kaldırıldı. İdam 6 ters, 9 doğu ters oldu, tamam mı? 6 kaldırıldı. 13'te her durumda kaldırıldı diyeceksin. Peki.
İyi gittik galiba kodlayarak. Bana kırık falan diyebilirsin. Hiç problem değil. İstediğini de. Tamam ama sınavda bunları yaptığında hocam hakkını helal et. Ben sana kırık dedim ama sınavda yaptık. Bak geldik şu an sana yemek ısmarlıyoruz. Kaymakam hanım oldum, amir oldum, kaymakam bey oldum, amir bey oldum diyeceksin. Bunu kutlayacağız. Peki devam ediyorum. Hocam 13'ü atladım, anlattım zaten. Geldik 14 nolu protokole atladım derken zaten öncesinde anlatmıştım. 14 nolu protokole geldik. Arkadaşlar 14 nolu protokol, biraz üzerinde duracağım. Dikkat, biraz vaktinizi alacağım. Tek yargıç, komite, daire, büyük daire, heyetler, yargıçların görev süresi, görevden alınmaları, tek yargıcın yetkileri, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki köklü değişiklikler. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin işleyiş yapısıyla ilgili her şeyi değiştirdi neredeyse. Köklü değişiklikler yaptı. Yani komple Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni kaldırdı demiyorum. Komple Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni getirdi demiyorum. İçinde köklü değişiklikler yaptı diyorum. Hocam neleri değiştirdi? Önemli olan maddeleri yazdım buraya. 23, 26, 27, 36, 39, 46 maddelerinde köklü değişiklikler yaptı. Şimdi arkadaşlar şuraya 23, 26, 27. Gel biraz bakalım bu maddeler nelermiş. Bir dakika, başka ne var burada? 15 nolu protokole geçmeden önce yaptığı 14 nolu protokolle gelen köklü değişikliklere tek tek bakmak istiyorum. Burada başlık halinde de yazdım arkadaşlar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar 14 nolu, bu 15'te geldi. Bunu biraz sonra anlatacağım. Hatta buraya yeniden bulmada zorluk çekmeyelim diye şöyle alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar 14 nolu protokolle ne geldi? 23 nolu protokol. Şimdi arkadaşlar ne geldi? Görev süresi 9 yıldır. Yargıçlar arkadaşlar 70 yaşına kadar görev yaparlar. Önlerine gelen dosyaları yargıçlar, bir sonraki videoda bunları detaylı göreceğim. Yargıçlar önlerine gelen dosyaları ne yapar? Görev süresi dolsa bile elindeki dosyaları ne yapacak? Devam ettirecektir. 14 nolu protokolle gelmiştir. Hocam başka ne geldi? 14 nolu protokolle 26. maddede ciddi düzenlemeler yapıldı. Bu düzenlemelerden bir tanesi daire sayısı, dairede yargıç sayısı 7 idi. Kanun koyucu dedi ki bak kardeşim, bu protokolle birlikte Mahkeme Genel Kurulu'nun talebi isteği üzerine Bakanlar Komitesi, inanılmaz bir maddedir bu. Bakanlar Komitesi daire yargıç sayısını oy birliği ile 7'den 5'e düşürebilir. Çok önemli bir düzenlemedir. Yine 27 nolu protokolle, madde 27'de 14 nolu protokolle yine bir düzenleme geldi arkadaşlar. Tek yargıçların mahkemeye yapılan başvurular kabul edilemez olduğunu, işlemden kaldırılmasına ilişkin kararlar kesindir. Verdiği karar kesindir. Eğer ki ek incelemek ihtiyacı duyarsa bu başvuruyu komiteye veya da daireye gönderecektir diyoruz. Peki devam ediyorum.
Devam ediyorum. Burası da 15 nolu protokol. Bunu 15 nolu protokolde anlatacağım. Devam ettim. Arkadaşlar çok önemli bir düzenleme. Aman ha aman dikkat edin. 14 nolu protokolle gelen düzenleme ve bence ben olsam burayı sorardım. Buraya yıldızı koydum. Diyor ki bir daire, bak dikkat, bir daire büyük dairenin önünde her davada Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiseri yazılı görüş sunabilir ve duruşmalara katılabilir. Hocam duruşmaya katılma yetkisi kimde? Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiserinde. Peki bu Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiseri duruşmaya katılabiliyor, yazılı görüş sunabiliyor. Yani üçüncü taraf sıfatıyla davaya katılıyor ya bu adam. İşte bu adam bu hakkı hangi protokolle almıştır? Potansiyel bir sorudur. Aman ha aman unutma, 14 nolu protokolle almıştır. Kimdir bu? Avrupa İnsan Hakları Komiseridir. Tamam. Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiseridir. Arkadaşlar tek tek değinmiş olduk. Yeniden geldim 14 nolu protokole. Tamam. Şimdi burayı da bitirdik. Köklü değişiklikler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yapısı içerisinde çok büyük değişiklikler yaptı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işleyişinde biraz sonra göreceksin. Geldik 15 nolu protokole. Şimdi arkadaşlar 15 nolu protokoller hazır mısınız? İnanılmaz şeyler oldu. Ve bu yıl bunu da soru olarak bekliyorum. Şimdi kesin olarak çıkma ihtimali var mı? Ben olsam kesin sorardım. Ama işi biraz detaya vurmak istersem 14 noluyu sorardım. Kesin olarak biraz daha işi detaya vurayım dersem bunu sorardım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tek çatı 11 çok güzel sorular zaten geçmiş yıllarda sordular. 13 nolu protokol kesin olarak kaldırıldı, sorulabilir. Hatta biraz daha işi çirkefliğe vururdum. 7 nolu protokolde geçmeyen aşağıdaki hangisi 7 nolu protokolde Avrupa Konseyi 7 nolu protokolde yer alan haklardan biri değildir derdim. Niye? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bir tanesini çıkar, yerine başka bir şey yaz. Çok güzel soru olur. Başka arkadaşlar 6 nolu protokolle 13 nolu protokolü karşılaştırmanı isterdim. Başka arkadaşlar 4 nolu protokole taraf olmadığımızı, 12 nolu protokole taraf olmadığımızı sorabilirdim. Başka en son yürürlüğe giren arkadaşlar protokolün ne olduğunu sorabilirdim. 15 nolu. Hangi protokolün henüz yürürlüğe girmediğini sorabilirdim. 16 nolu protokol. Tamam. Nasıl sorular? Her biri ayrı bir soru. Ben videonun başına ne dedim? Bu videonun değil. Protokol 2 video oldu.
Bundan önceki videonun başında ne dedim sana? Protokollerden banko bir sorun var. Banko. Yani protokol sormadan bir insan hakları soru listesi bence olmamalı. Çok net söylüyorum, bence olmamalı. Bir kere biz şunu net olarak farkında olmalıyız. Avrupa Konseyi ile Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi'nin başında anlatırken de bunlar ikisi farklı şeyler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Avrupa Konseyi'nin içerisinde bir organı. Avrupa Birliği ile alakası yok. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi Avrupa Konseyi tarafından kabul edilmiş, Avrupa Birliği ile alakası yok. Ek protokoller Avrupa Birliği ile bir alakası yok. Avrupa Konseyi'nin içerisinde. Şu ana kadar sana anlattığım her şey Avrupa Konseyi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, ek protokoller, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin işleyiş yapısı, her şey neyin içinde? Avrupa Konseyi'nin içinde. Tamam. Bu ayrımı lütfen yakalamış ol. Yani öyle zor insan hakları hep şey diyorlar etrafında. Çok zor ders ya. Çok zor ders. Neresi zor ya? Temel yapıyı oturtturamıyorsun, zor diyorsun. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar 15 nolu protokolde iki tane düzenleme geldi. Bu düzenlemeyi de buraya yer verdim. Biri arkadaşlar diyor ki 22. maddeye ek olarak 21. maddeye eklendi bu arkadaşlar. 3 adaylık liste halinde parlamenter meclisi içerisinden seçilecektir. Kimler? Yargıçlar ve bu yargıçlar 65 yaşın altında olmalıdır. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yer alan yargıçlar kimler aday gösteriyor? Her üye devletten bir tane aday olur. Bir tane koltuk veriliyor her üye devlete. Yani 46 üyeli Avrupa Konseyi'nin üye sayısı 46 olduğundan dolayı yargıç sayısı da 46'dır. İşte bu devlet 3 tane aday sunacak. Bu 3 aday içerisinde seçme yetkisi kimde? Söyle bana, seçme yetkisi kimde? Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi bu 3 aday içerisinden birini seçer. İşte seçecek olan yetkili makamı sorabilirler. Eğer bunu sormazsa 15 nolu protokolle gelen yaşı sorabilir. Yaş ne arkadaşlar? Bu adayların 65 yaşının altında olmaları gerekmektedir. Peki bu birincisi. İkinci en önemli düzenleme. İnanılmaz önemli. Bence bu yıl sınavda soru gelme ihtimali korkunç yüksektir. Nedir hocam bu? Diyor ki mahkemeye ancak uluslararası hukukun genel olarak kabul edilen ilkelere uyarınca iç hukuk yollarının tüketilmesinden sonra iç hukuktaki kesin karar tarihinden itibaren 4 aylık bir süre içerisinde başvuru yapacaksın. Arkadaşlar 4 ay kendi içerisinde bir sorudur.
Ama unutma bu süre 6 aydı, 4 aya indirildi. Ve yürürlüğe de 1 Şubat 2022 tarihinde yürürlüğe girdi. Yani çiçeği burnunda 6 aydan 4 aya düşmüş bir değişiklik. Türkiye'de taraf, Türkiye için de bu süre geçerli oluyor. Ne kadarmış Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru süresi? İç hukuk yolları dikkat, kesin karar tarihinden itibaren 4 ay. Tamam. Peki şimdi arkadaşlar dikkat. Ne diyor? 15 nolu protokol 1 Ağustos 2021 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Yürürlüğe girdi. Yürürlüğe giren tarafı nere? Şura yürürlüğe girdi. Sonra dedi ki fakat Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru süresi 6 aydan 4 aya indiren hüküm 6 ay sonra yürürlüğe girecektir dendi. 15 nolu protokolün içinde. Yani bak tekrar toparlıyorum. Diyor ki kanun koyucu. Kardeşim diyor 15 nolu protokolde senin önüne 2 tane hüküm getiriyorum. Bu hüküm 1 Ağustos 2021'de yürürlüğe girdi. 15 nolu protokol. Bu protokolün içinde yer alan iki tane hak. Biri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki yargıçların seçilmesini yetkili makamın ve 65 yaş yürürlüğe girdiği tarihte yürürlüğe girmiştir. Ne zaman? 1 Ağustos 2021'de. Fakat Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne iç hukuk yolları kesin karar verildiği tarihten itibaren 6 aydan 4 aya düşüren hüküm bunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 6 ay sonra yürürlüğe girer dedi. Hocam Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. 1 Şubat'ta ne yapmış oldu arkadaşlar? Yürürlüğe girmiş oldu. 1 Şubat 2022. Potansiyel sorudur. Hadi. Bir sonraki videoda ne göreceğiz? Bir sonraki videoda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin işleyiş yapısını en detaylarıyla göreceğiz. İşte tek yargıç, komite, daire, büyük daire neler olduğunu, işleyiş yapısını, kimin kime dosya götürdüğünü, birey başvurusu, devlet başvurusunun sistemini hepsini göreceğiz. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Bundan sonraki videoyla Avrupa Konseyi bitmiş oluyor. Geçmiş olsun. Avrupa Konseyi için defteri kapatmış oluyoruz. Haydi. Dey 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 dey.